Değerli yarışseverler, beş Haziran Pazartesi günü Şanlıurfa Hipodromu'nda sekiz koşulu bir program ekranlarınıza gelecek. Birinci koşu saatler on yedi kırk beşi gösterdiğinde start alacak. Şimdi İdman Pisti programını izliyoruz. Bir numaralı Şirin Kan Hikmet Sarıdal'la üç Haziran'da kenter yaptı. iki numaralı My Future Yusuf Cengiz idaresinde üç Haziran'da galop gerçekleştirdi. sekiz yüz elli üç nokta yedi, dört yüz yirmi yedi nokta dört oldu. üç numaralı Jack Snape Abdullah Çankaya ile üç Haziran'da sprint yaptı. dört yüzünü yirmi yedi nokta iki olarak tamamladı. beş numaralı Beautiful Lady Tolga Yılmaz'la üç Haziran'da sprint yaptı. dört yüzünü yirmi altı nokta altı olarak tamamladı. altı numaralı Nazlı Fatma Mehmet Şakir'le iç pistte üç Haziran'da sprint yaptı. dört yüzünü yirmi sekiz nokta beş olarak tamamladı. yedi numaralı Süper Mecrin iç pistte Abdullah Çankaya ile üç Haziran'da sprint gerçekleştirdi. iki yüzünü on dört nokta iki olarak fotoya girdi. bir numaralı Fedai Kan üç Haziran'da galop yaptı. Fedai Kaan Mehmet Fatih Aslan'la Mehmet Fatih Aslan'la sekiz yüz elli dört nokta bir, dört yüzünü yirmi altı buçuk yaptı. iki numaralı Felhan Taş altı yüzünü otuz dokuzla dört yüzünü yirmi altı nokta dört ile tamamladı. üç Haziran'da Yusuf Cengiz'le çalıştı Felhan Taş. üç numaralı Phantom Warrior Mehmet Şakir'le iki Haziran'da galop gerçekleştirdi. sekiz yüz elli üç nokta bir, dört yüz yirmi yedi nokta dört oldu. dört numaralı Rutbar Mehmet Şakir idaresinde üç Haziran'da galop yaptı. altı yüz otuz yedi nokta yedi, dört yüz yirmi beş oldu.
beş numaralı Victory Shot gerideki safkan öndeki King Gökhan'dı. Abdullah Çankaya ile iç pistte sekiz yüzünü elli üç nokta dokuz, dört yüzünü yirmi yedi nokta üçlük dereceyle tamamladı. üç Haziran'da Victory Shot gerideki isim. altı numaralı Black Sea Faroa üç Haziran'da sprint yaptı. dört yüz yirmi beş nokta üç oldu. Mehmet Şakir var üstünde. yedi numaralı Sarı Prenses Burhan Sarıdal idaresinde çalışma gerçekleştirdi. Dışta öndeki isimdi Sarı Prenses, içte geride kalan Şekerli Yıldız'dı. dört yüz yirmi dokuz nokta dört oldu sprintinin. sekiz numaralı Süper Balere ekranlara geliyor. üç Haziran'da sprint yaptı. iki yüz on üç nokta beş oldu. Abdullah Çankaya çalıştırdı bu ismi. bir numaralı Red Justin Mustafa Işık idaresinde üç Haziran'da galop yaptı. sekiz yüz elli dört dört yüz yirmi altı nokta iki oldu. iki numaralı Rising Man Emre Akkılıç'la iç pistte üç Haziran'da galop yaptı. sekiz yüz elli sekiz nokta dört dört yüz otuz oldu. üç numaralı Oğlum Turan Mustafa Işık'la çalıştı. üç Haziran'daki galobunun binini bir on üç nokta yedi, dört yüzünü yirmi sekiz nokta sekiz yaptı Oğlum Turan. dört numaralı Demented Vedat Kızmaz'la iç pistte üç Haziran'da galop yaptı. altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta iki oldu Demented'in. beş numaralı Line of Babylon Yusuf Cengiz'le üç Haziran'da çalıştı. altı yüzünü otuz sekiz nokta ikilik dört yüzünü yirmi beş nokta birlik çalışmayla sonuçlandırdı. altı numaralı Mehmedov Hikmet Sarıdal'la Diyarbakır'da üç Haziran'da kenter yaptı. yedi numaralı Coral Storm Burhan Sarıdal'la iç pistte üç Haziran'da sprint yaptı. dört yüz yirmi beş nokta beş oldu Coral Storm'un. sekiz numaralı Die Hard Diyarbakır'da üç Haziran'da kenter yaptı Burak Bektaş'la.
dokuz numaralı Germuş Kızı Mahmut Ünlü idaresinde iki Haziran'da sekiz yüzünü kırk dokuz nokta dörtlük, dört yüzünü yirmi beş nokta dörtlük bir çalışmayla sonuçlandırdı. on numaralı Taş Kesen Mehmet Doğan idaresinde üç Haziran'da çalıştı. Taş Kesen içteki isimdi. sekiz yüz elli nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta iki oldu. İç pistte çalıştı. Dıştaki Run for Ramazan'dı. on iki numaralı Mithril Mahmut Ünlü ile üç Haziran'daki yaptığı sprintinin dört yüzünü yirmi sekiz nokta üç olarak sonuçlandırdı. iki numaralı Taçazat iç pistte üç Haziran'da kenter yaptı Burhan Sarıdal idaresinde. üç numaralı Balkuhan Umut Demir'le üç Haziran'da kenter yaptı. dört numaralı Gediz Kaya Hasan Altundağ idaresinde bu yarışa Elazığ'da hazırlandı. üç Haziran'daki yaptığı galobunun altı yüzü kırk beş nokta yedi, dört yüzü otuz nokta beş oldu. beş numaralı Tanır Bey Yusuf Cengiz'le üç Haziran'da galop gerçekleştirdi. sekiz yüz elli yedi nokta altı, dört yüz yirmi sekiz nokta üç oldu. altı numaralı Bavera İsa Katar'la iki Haziran'da sekiz yüzünü elli yedi nokta üçlük, dört yüzünü yirmi dokuz nokta ikilik bir çalışmayla tamamladı. yedi numaralı Şekerli Yıldızı içte, gerideki isim dışta, öndeki isimse Sarı Prenses'ti. sekiz yüz elli yedi nokta altı, dört yüz yirmi dokuz nokta dört oldu. Yusuf Cengiz'le çalıştı Şekerli Yıldız. sekiz numaralı Aybar Bey'i Apranti idaresinde üç Haziran'da galop yaptı. altı yüz kırk bir nokta dört, dört yüz yirmi yedi nokta dört oldu. dokuz numaralı Durdur Beni Abdullah Çankaya ile üç Haziran'da sprint gerçekleştirdi. dört yüzünü otuz üç nokta üç olarak tamamladı. İzlediğimiz isim dokuz numaralı Durdur Beni ve Abdullah Çankaya. on numaralı Kıfangülü Sami Kaplan'la sekiz yüzünü elli sekiz nokta altı, dört yüzünü yirmi sekiz nokta yedi yaptığı galobuyla siz değerli yarışseverlerin ekranlarına geldi. üç Haziran'da Kıfangülü çalıştı.
on bir numaralı Memo Candır Mehmet Şakir'le üç Haziran'da çalıştı. altı yüz kırk dört nokta bir, dört yüz yirmi dokuz oldu. on iki numaralı Torcan Han Adana'da Salih Parıldar'la üç Haziran'da yaptığı galobunun sekiz yüzünü elli dokuz nokta üç, dört yüzünü yirmi dokuz nokta beş olarak tamamladı. on üç numaralı Ertegi iç pistte Emre Akkılıç'la üç Haziran'da galop gerçekleştirdi. sekiz yüz elli beş, dört yüz yirmi sekiz oldu. on dört numaralı King Alp içte gerideki isim Çarigrad, dışta öndeki Safkan Mehmet Fatih Aslan çalıştırdı King Alp'i, sekiz yüz elli sekiz nokta bir, dört yüz otuz bir oldu. bir numaralı Penaber Abdullah Çankaya idaresinde iki Haziran'da binini bir sıfır dokuz nokta sekiz, dört yüzünü yirmi yedi nokta sekiz yaptığı galobuyla ekranlara yansıdı. iki numaralı Crescent Moon iç pistte Mehmet Şakir'le sekiz yüzünü elli, dört yüzünü yirmi dört nokta beş olarak tamamladı. üç Haziran'da çalıştı Crescent Moon. üç numaralı Last Ruler Mehmet Şakir idaresinde iki Haziran'da sekiz yüzünü elli nokta üçlük, dört yüzünü yirmi beş nokta birlik bir çalışmayla tamamladı. dört numaralı King Mehmet üç Haziran'da İsa Katar'la sekiz yüzünü elli bir nokta üç, dört yüzünü yirmi dört nokta beş yaptı. King Mehmet ekranlara geldi. beş numaralı Kosi Yusuf Cengiz idaresinde üç Haziran'da galop gerçekleştirdi. altı yüz otuz dokuz, dört yüz yirmi beş nokta yedi oldu. altı numaralı Vega Bond üç Haziran'da kenter yaptı Yusuf Cengiz idaresinde. yedi numaralı Alcelim Sami Kaplan'la sekiz yüz elli bir nokta sekizlik, dört yüzünü yirmi beş nokta birlik bir çalışmayla tamamladı. üç Haziran'da çalıştı Alcelim. sekiz numaralı Kayralara Emre Akkılıç da üç Haziran'da sekiz yüz elli nokta dört, dört yüzünü yirmi beş yaptı tam olarak Kayralara. dokuz numaralı King Savaş gerideki isim, önde Kayralara vardı. İsa Akyavuz'la sekiz yüz elli bir, dört yüz yirmi beş nokta altı olarak tamamladı.
on numaralı Siverekli Can iç pistte Vedat Kızmaz'la üç Haziran'da kenter yaptı. on bir numaralı Yarış Prensi Mustafa Işık idaresinde iç pistte üç Haziran'da sekiz yüzünü elli üç nokta dokuzluk dört yüzünü yirmi altı nokta birlik bir derece çıkardı. on iki numaralı Ünlü'nün Gülü Mahmut Ünlü idaresinde sekiz yüzünü elli iki, dört yüzünü yirmi beş nokta bir yaptı. Ünlü'nün Gülü'nü izliyor. on üç numaralı Nazlı Prenses ekranlara geldi. Bu safkan Mehmet Emin Doğan'la kenter yaptı Şanlıurfa'da. on dört numaralı King Ümit İsa Akyavuz'la binini bir sıfır dört nokta üç, dört yüzünü yirmi dört nokta yedilik çalışmayla tamamladı iki Haziran'da. bir numaralı Ulu Pamir Ahmet Arslan idaresinde üç Haziran'da çalıştı. sekiz yüzü bir sıfır üç, dört yüzü otuz nokta dört oldu. iki numaralı Bozkara Sami Kaplan'la üç Haziran'da sprint yaptı. dört yüzünü yirmi dokuz nokta iki olarak tamamladı. üç numaralı Acı Dilli Fatih Mehmet Şakir'le iç pistte üç Haziran'da galop gerçekleştirdi. sekiz yüzünü elli dokuz nokta birlik, dört yüzünü otuz nokta ikilik çalışmayla sonuçlandırdı Acı Dilli Fatih. dört numaralı Kelemer Emre Akkılıç'la çalıştı üç Haziran'daki çalışmasının binini bir on iki nokta yedi, dört yüzünü yirmi dokuz nokta altı yaptı. sekiz numaralı Hilvanlıoğlu iç pistte İsa Katar'la üç Haziran'da sekiz yüzünü elli sekiz nokta dört, dört yüzünü yirmi dokuz nokta beş olarak tamamladı. dokuz numaralı Mazlum Ağa iç pistte Mehmet Şakir'le sprint yaptı üç Haziran'da dört yüz yirmi dokuz oldu. on numaralı Süpermen Sami Kaplan'la üç Haziran'da kenter yaptı. Ekranlarımızda Süpermen. bir numaralı Büyük Baron Sami Kaplan idaresinde çalıştı. üç Haziran'daki galobunun altı yüz otuz sekiz nokta dört, dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu.
iki numaralı Hallaç Ağası iç pistte Yusuf Cengiz'le üç Haziran'da sekiz yüzünü elli iki ile dört yüzünü yirmi altı nokta sekiz ile tamamladı. üç numaralı King Gökhan öndeki isim, geride kalan Victory Shot'tı. Vedat Kızmaz'la iç pistte yaptığı dereceler sekiz yüz elli iki nokta üç, dört yüz yirmi beş nokta dokuz. dört numaralı Shine of Sun Mustafa Işıklı üç Haziran'da binini bir sıfır dokuz nokta beş, dört yüzünü yirmi yedi olarak tamamladı Shine of Sun. beş numaralı You Can Trust Me İsa Akyavuz'la üç Haziran'da sekiz yüz elli iki nokta yedi, dört yüzünü yirmi altı nokta üç yaptığı görüntü ekrana geldi. altı numaralı Lord of the Iron Sami Kaplan'la üç Haziran'da sprint yaptı, iki yüz on iki nokta sekiz oldu. yedi numaralı My Mas Special üç Haziran'da kenter yaptı, üstünde Yusuf Cengiz var, pist iç pist. sekiz numaralı Roselin Vedat Kızmaz'la üç Haziran'da sprint yaptı, iki yüz on iki nokta altı oldu. bir numaralı Sauron İsa Akyavuz'la üç Haziran'da çalıştı, sekiz yüz elli nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta yedi oldu. iki numaralı İbocan iç pistte sekiz yüzünü elli altı buçuk, dört yüzünü yirmi sekiz nokta bir olarak tamamladı. Burhan Sarıdal'la iki Haziran'da çalıştı. üç numaralı İş Bitiren Mahmut Ünlü İdaresi'nde binini bir sıfır sekiz nokta bir, dört yüzünü yirmi altı buçuk yaptı, iki Haziran'da çalıştı. dört numaralı Şalgamcıoğlu iç pistte sekiz yüzünü elli üç, dört yüzünü yirmi beş nokta bir yaptı. Bu çalışmayı Burhan Sarıdal İdaresi'nde iki Haziran'da gerçekleştirdi Şalgamcıoğlu. beş numaralı Abim Benim Abdullah Çankaya ile iç pistte üç Haziran'da sekiz yüzünü elli beş, dört yüzünü yirmi yedi nokta iki olarak tamamladı. altı numaralı Oblomov Mahmut Ünlü ile iki Haziran'da binini bir sıfır beş nokta altı, dört yüzünü yirmi beş buçukla tamamladı.
yedi numaralı Papçi Sami Kaplan'la iç pistte üç Haziran'da sprint yaptı, dört yüz yirmi beş nokta dokuz oldu. sekiz numaralı Angelina Mahmut Ünlü idaresinde üç Haziran'da sekiz yüzünü kırk dokuz nokta iki, dört yüzünü yirmi dört nokta sekiz yaptığı galobuyla siz değerli yarışseverlerin ekranlarına geldi. dokuz numaralı My Brilliant Girl Mehmet Doğan'la altı yüzünü otuz sekiz nokta üçlük, dört yüzünü yirmi altılık çalışmasıyla sonlandırdı üç Haziran'da. on numaralı Haydi Altın iç pistte Mehmet Şakir'le sekiz yüzünü elli iki nokta beş, dört yüzünü yirmi beş nokta dokuz yaptı. Haydi Altın'ı izliyoruz. on bir numaralı Chief Ruler iç pistte Yusuf Cengiz'le üç Haziran'da çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta iki, dört yüz yirmi dört nokta üç oldu. on üç numaralı Tek Pınar İsa Katar'la iç pistte üç Haziran'da yaptığı galobunun binini bir sıfır iki nokta yedi, dört yüzünü yirmi altı nokta beş yaptı. on dört numaralı Nilfgaard Sami Kaplan'la üç Haziran'da sprint yaptı. iki yüz on üç nokta altı oldu. Ekranlarınıza gelecek son safkandı. Sayın yarışseverler, beş Haziran Pazartesi günü Şanlıurfa Hipodromu'nda sekiz koşulu bir program sizleri bekliyor olacak. İdman Pisti programımızı izlediniz. Bizleri dinleyip izlediğiniz için teşekkür eder. Bol şanslar dileriz.